Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Ee, bugün size Buggy Neo Big iki bin yirmi beş model bebek arabamızın, Travel Sistem bebek arabamızın tanıtımını yapacağız. Bebek arabalarımızın hepsini Kadir Has A V M'de, İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'deki mağazamızdan gelip canlı görerek alabilirsiniz. Ee, ürünlerimizin hepsini e, bebe, gürkan bebe nokta com sitemizden, e, Gürkan Bebe Instagram sayfamızdan takip ederek ulaşımını sağlayabilirsiniz. E, bebek arabamız sıfır grup ile bir yaşına kadar ana kucağıyla beraber kullanılmaktadır. Ana kucağımız hem araç otokoltuğu hem hastane çıkışı hem de elde taşıma olarak kullanılabiliyor. Ürünümüzün paketinde bir ana kucağı için özel ayak örtümüz mevcut çıkıyor. Ee, bebek arabamızın kolunu anne bebeğine daha rahat, e, yanaşsın diye, daha rahat yaklaşsın diye sıfır inip direkt bebeğine yanaşabiliyor. Ana kucağımızın içerisini özellikle size göstermek istiyorum. Ana kucağımızın içerisinde bir kafa koruma pedimiz, yan koruma pedimiz, bel desteğimiz ve kalça, e, destek pedimiz mevcuttur. Üst tentemizi istersek yarım bir şekilde, istersek kademeli bir şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Kol kademesinde ortada ya da bir kademe geri, bir kademe önde olacak şekilde, e, kullana, kullanma şansımız mevcut. Ya da istersek geriye doğru tam atıp yerde sabit bir şekilde ana kucağımızı kullanabiliyoruz. Ana kucağımızı bebek arabamızdan çıkartmak için sağda solda bulunan emniyet mandallarına basarak rahatlıkla ana kucağımızı bebek arabamızdan ayırma şansımız mevcut. Ana kucağımız on üç kilograma kadar hem araç otokoltuğu hem elde taşıma dışarıda hem de hastane çıkışında, e, rahatlıkla kullanılabilen bir ana kucağı. Bebek arabamızın ana kucağıyla kullanılırken şasisini katlamak için öncelikle üst tarafta bulunan, e, emniyet tuşumuzu sol tarafa çekerek tuşu sıktıktan sonra sert bir hamleyle aşağı bıraktığımızda bebek arabamız tek hamleyle kapatılıp, e, rahat bir şekilde taşıma moduna gelebiliyor. Dilediğimizde kolu uzatıp çekerek kullanma şansımız mevcut. Bebek arabamızı açmak istediğimizde sol tarafta bulunan emniyet mandalımıza basıp bebek arabamızı tek hamleyle rahatlıkla açıp ortadaki emniyet kilidini açtıktan sonra bebek arabamızın oturma ünitesini takabiliyoruz. E, paketimizde ana kucağımız için ayak örtümüz mevcut çıkabiliyor. E, aynı şekilde bebek arabasının büyük parçasına kullanmak için bir yağmurluğumuz ve kışın soğuk havalar için bebeğimizin ayakları üşümesin diye özel bir ayak tulumumuz mevcut. Ürünümüzün içerisinde aynı şekilde bu da, e, çıkabiliyor. Bunların hepsi rahatlıkla makineye atılıp yıkanabilen, e, parçalardır. E, ana kucaktan sonra oturma ünitemiz, e, bebeğimizde ortalama dört yaşına kadar rahat bir şekilde kullanılabiliyor. E, oturma ünitesini bebek arabamızın üzerine yerleştirdik. Bu şekilde sağda solda bulunan kilitleri mekanizmaya oturttuk. Üst tentemizi öne doğru E, dilersek yarım, dilersek de öne doğru tam açış konumuna rahatlıkla getirip bebek arabamızı kullanabiliyoruz. Ee, üst tentemizin boy sistemini bebeğimize göre aşağıda ya da orta ya da en alt dip kademede tente uzantısını rahatlıkla ayarlayıp kullanabiliyoruz. Dilersek de yarım bir şekilde kullanabiliyoruz. Üst tentemizde bebeğimizi rahat gözetlemek için gözetleme penceremiz ve hava alsın diye özel bir e, file sistemimiz mevcuttur. Bebek arabamızın ön tarafında bulunan ön e, güneşlik özelliğini dilersek içeri doğru katlayıp yarım ya da istersek öne doğru açıp tam kullanım şansını elde edebiliyoruz. Ee, bebek arabamızda ön barımızı bebeğimize rahat yanaşabilmek için, bebeğimizi rahat alıp koymak için hem tek taraftan hem çift taraftan rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Bebek arabamızın içerisi oldukça geniş. beş nokta emniyet mandalımız mevcut. Yani bebeğimiz üç yaşına dört yaşına gelene kadar rahat bir şekilde bebek arabasını kullanabiliyoruz. Çünkü bebek arabasının tekerleklerinde özel amortisör sistemi ve kasada daha ağırlık dengeleyici olduğu için istediğimiz kadar ağırlık koyduğumuzda dışarıda bebeğimizle beraber rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Ee, bebek arabamızın ayaklı kısmı kademeli ayarlı. Ön barımızı sağdan soldan taktıktan sonra kademe sistemini buradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ve Buggy Big'de en güzel özelliklerden bir tanesi ön tarafında açılabilen bebek topuk koyma e, mandalımız mevcut. Kullanmak istemediğimizde geriye doğru katlayıp ya da kademeli bir şekilde yukarı veya aşağı rahat bir şekilde açma kapama işlemini sağlayabiliyoruz ve içeriye doğru tam kapandığı için ayaklarını bebeğiniz aşağı doğru rahatlıkla koyma şansı mevcut. Bebek arabamızın sırt kısmı tamamıyla hava alabilen bir e, yapıya sahiptir. Bebek arabamızda istersek tek yön ya da çift yön, en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Tek yönde ya da çift yönde rahatlıkla kullanma şansımız mevcut. Sağda solda bulunan mandalları çektikten sonra oturma ünitesini e, anneye bakacak şekilde çift yön olarak takabiliyoruz. Sürme kolunu kademeli kendi boyumuza göre istediğimiz kademede ayarlayıp istediğimiz kademede kaldırabiliyoruz. Arka mekanizmada bulunan fren mekanizmasını kapattığımızda bebek arabamızın tekerlekleri sabit ve tamamıyla amortisör özelliğiyle çalışabiliyor. Ön tekerleklerimiz üç yüz altmış derece dönerli. Dilersek de ön tarafında bulunan e, üç yüz altmış derece mandalı kilitlemek için tuşunu yukarı doğru kapattığımızda mandalımız sabit olabiliyor. Aynı şekilde üç yüz altmış derece döner konuma gelebiliyor. Bebek arabamızın tekerlekleri tamamıyla yüzde yüz kauçuk, ezilmez, özel baskı tekerden oluşuyor. Bebek arabamızın sürüşü oldukça rahat. Sokakta çok keyifli bir sürüş veriyor. <coughs> Bebek arabamızın oturma ünitesinde bulunan kumaşı İçerisindeki alt tarafındaki fermuardan istediğimizde çıkartıp rahatlıkla sağdan soldan çıkarttığımız zaman temizlik işlemini e, yapabiliyorsunuz. Bebeğimizde oturma, dinlenme ya da tam yatma konumu mevcut olduğu için bebeğiniz dışarıdayken uyuduğu zaman rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Bebek arabasının e, alt sepetinin açılıp açılmadığı. Bebek arabamızda alt sepetimiz arkaya doğru tamamıyla açılabiliyor. Rahat bir şekilde müdahale edebilmek için eşyalarımıza, kapatmak istediğimizde özel mıknatıslar sayesinde otomatik bir şekilde e, kapanabiliyor. E, yine sorulan sorulardan bir tanesi, bebek arabası çift yönde veya tek yönde katlanabiliyor. Evet, bizim bebek arabamız çift yönde de tek yönde de katlanabiliyor. E, bebek arabasının kolu yüzde yüz deridir. Ön bar sistemi yüzde yüz deridir ve hava alabildiği için kullanırken yazın sıcak havalarda, nemli ortamlarda ellerinizi terletme e, riski yoktur. Bebek arabamızın en son olarak aşamalarında katlama moduna geldiğimizde bebek arabamızı katlamak istediğimizde bebeğimizi kucağımıza alıp oturma ünitesini öne doğru bırakıp tekrar alt taraftan geriye doğru şu şekilde göstermek istiyorum size. Geriye doğru kaldırdığınızda aynı şekilde mandalı öne doğru bıraktığınızda bebek arabası çift yönde katlanım moduna gelebiliyor. Ee, bu katlama sistemi çift yön moduydu. Bir de bunda tek yön katlama modu mevcuttur. Yani e, annelerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Dışarıda gezdim geldim, bebek bana baktığında arabam çift yönde katlanıyor mu? İlla çevirmek zorunda mıyım? Değilsiniz. E, çift yönde katlanabiliyor ve aynı şekilde istersek de ileriye baktığında biz yine katlamak istiyorsak bebek arabamızı yine aynı şekilde oturma ünitesinin sırt kısmındaki mandaldan öne doğru bıraktığımızda kol sistemini emniyet kilidini çekip kilidine bastığımızda bebek arabamız yine tek yönde de bu şekilde katlanıp ve kaldırdığımızda rahatlıkla çekilebiliyor ve ayakta durma özelliği mevcuttur. Taşıması gayet rahat, teker özellikleri gayet konforlu. Bebek arabamızın tekerleklerini sökmek istediğimizde alt tarafında bulunan tuşlara basarak e, sağ ve sol hem ön hem arka tekerleklerimizi rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Bebek arabamızın tekerleklerinin içerisinde komple özel e, paslanmaz bilye özelliği olduğu için bebek arabanızı sürerken e, uzun vadede kesinlikle bir problem çıkartmaz size. Teker yapımı komple yüzde yüz özel jant ve özel kauçuktan oluştuğu için dışarıda rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, konforlu, rahat, keyifli sürüş alabileceğiniz bir bebek arabası. Buggy Neo Big iki bin yirmi beş modelini e, tanıtımını yaptık size bugün. E, Gürkan Bebe olarak size iyi alışverişler dileriz.